Evet arkadaşlar, Tokat'ın Ören köyüne geldik. Oradan bir gezelim, görelim dedik, etrafa bir bakalım dedik. Eşimle birlikte geldik. Ve burada da çok güzel bir su akışı gördük. Doğal su. Çok güzel. Suyu da doldurduk. Dedik suyumuzu, arabanın arkasında da şişelerimiz vardı. Dedik klorlu su içmektense, kireçli su içmektense burada suyumuzu bir dolduralım dedik. Allah tarafından nasip oldu. Çok güzel. Şişelerimizi iyi ki yanımızda, arabadaymış. Arabanın arkasında şöyle doldurduk. Havası o kadar güzel ki böyle. Mis gibi arkadaşlar, mis gibi. Çok güzel. Sakin, huzurlu. Gerçi buralara da daha şey gelmemiş. Kar gelmemiş, yağmur gelmemiş. Bazı topraklar kurumuş. Ve burada gördüm daha çok hayvancılıkla uğraşıyorlar. Pancar ekiyorlar. Pancarı ekmişler, topluyorlar. Yoldan geçerken gördüm. Çektim. Ağaçlar sararmış. Çok güzel. Tam bir sonbahar havası. Evet. Çok güzel. Günümüzü değerlendirelim dedik. Ve suyu alarak günümüzü güzel bir şekilde değerlendirmiş olduk. Hem gezdik, hem gördük, hem de suyumuzu aldık. Çok güzel havası, mis gibi. Buraya da böyle güzel bir oturma yeri yapmışlar. Şimdi biraz sonra eşimle birlikte oturacağız. Bir hava alacağız. Tokat'ı da gelip gezip görmenizi isterim arkadaşlar. İyi günler diliyorum.